Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 9 Şubat Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Bentini markasından Ekose erkek pijama takımı var. Medium, large ve X large bedenleri bulunacak. 59.90. Kasili'den kalp tema desenli kadın pijama takımı var. Small, medium ve large bedenleri bulunacak. 59.90. Comfort Family'den jakarlı kadın atlet small, medium, large ve X large bedenleri bulunacak. 8.95. Kasili'den kutulu çorap ve çamaşır takımı var. 16.90. Kasili'nin üçlü çantalı slipi var. Small, medium, large ve X large bedenleri bulunacak. 17.90. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm çünkü çok güzel ürünler var arkadaşlar. Comfort Family'den üçlü erkek ve kadınlar için çoraplar var. 12.90. Modal erkek boxer var. Medium, large ve X large bedenleri bulunacak. 9.95. Comfort Family'nin üçlü soket çorap kız çocuklar için var. 8.95. Comfort Family'nin üçlü kadın soket çorabı 9.95. Bu da üçlü kadın sporcu çorabı 9.95. Bu da baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Naturalov'dan mandallı kalp metal pano var 29.90. Peluş kalp çanta var. İki farklı renk seçeneği bulunacak. Adet fiyatları da 11.90. Peluş kalp yastıklar var. Bunların da adet fiyatları 11.90. Kalp organizer var 4.95. Kadın külotlu çorap var 5.95. İkili kadın dizaltı çorap var 3,5 lira. Seyahat bakım seti var 16.90. Boya seti var 4.50. Meyve baskılı çorap var Comfort Family markasından 36 ile 40 numara aralığında bedenleri bulunacak 3.95. Prize vücut spreyi var. Adet fiyatları 7,5 TL. Bu da aynı markanın oda ve kumaş kokusu 1 litrelik 12.90. Naturalove'dan kalpli saç aksesuarı var 8.95. Bardak mum var 14.90. Ladiva markasından cilt bakım serisi katı sabunlar var 4.95. Parfüm serisi burgulu mum 4.95. Dondurulmuş San Sebastian var 19.90. Feast'ten dondurulmuş kalpli cheesecake var 19.90. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Kalpli atıştırmalık kutusu var 29.90. Buona markasından Ruby ve Bitter çikolata var 4.95. Parti'den haşhaş acı biber mısır çeşnisi var 5.50. Kırmızı kalp kek var 1 TL. Kadın ve erkekler için parfümler var. Adet fiyatları 16.90. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Renkli kirpik kıvırıcı var Naturalo markasından 8.95. Dur dudak balmı var 5.95. Naturalove'dan kolye var. Taşa ışık yansıtıldığı zaman 100 dilde seni seviyorum yazıyormuş. 8.95'ten geliyor. Aynalı metal takı askısı var Naturalove markasından 39.90. Naturalov'dan yüzük var 6.95. Naturalov'dan üçlü küpe 8.95. Naturalov'dan yeşim taşlı yüz masaj aleti var 15.90. El kremi var Neutrogena markasından 50 mililitrelik 7.95. Bu da Neutrogena'dan yağsız nemlendirici 50 mililitrelik 16.90. Günlük peeling jel var 150 mililitrelik 16.90. Yüz temizleme jeli var Neutrogena'dan 16.90. Buff boyunluk var Naturalove markasından, farklı renk ve desen seçenekleri bulunacak. Adet fiyatları 9.95. Kristal makyaj organizeri var 12.90. Sıvı sabun var 500 mililitrelik 7.95. Kolay manikür var 12.90. Naturalo'dan cam törpü 7.95. Elidor'dan süper saç kremi seçenekleri var. Adet fiyatları 14.90. Dermokil markasından kil maskesi 75 mililitrelik 9.95. Listerine markasından ağız bakım suyu var 250 mililitrelik 11.90. Gillette Blue 2'den tıraş bıçağı var. 7 tane var paketin içinde 14.90'dan geliyor. Marmara Barber markasından parfümlü kolonya var 250 mililitrelik 12.90. Organik diş macunu var 12.90. Oral-B'den diş fırçası var Super Neat. Adet fiyatları 8.95. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.